Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Cambly ile İngilizce öğren konusu gündemde, biliyorum. Hatta belki siz de denemiş ya da denemeyi düşünüyorsunuzdur. Peki, Cambly tam olarak nedir? Kısaca özetlemek gerekirse, online bir platform üzerinden ana dili İngilizce olan eğitmenlerle istediğiniz zaman görüntülü konuşma dersleri alabilirsiniz. Kulağa hoş geliyor, değil mi? Ancak deneyimli bir İngilizce öğretmeni olarak size bazı önemli noktalara değinmek istiyorum. Cambly'de sisteme göre her ders farklı bir eğitmenle eşleşiyorsunuz. Yani bugün çok verimli bir ders geçirmiş olsanız bile bir sonraki derste aynı eğitmenle devam etme garantisi yok. Her seferinde yeni bir eğitmenle baştan başlamak yerine süreklilik ve düzenli takip ile daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Bunu unutmayın. Cambly, istediğiniz zaman ders alma esnekliği sunuyor, evet. Ancak istediğiniz saatte, istediğiniz eğitmenden ders bulmak her zaman mümkün olmuyor. Randevu sistemi bazen aradığınız esnekliği sağlamakta yetersiz kalabiliyor. Bir de ders programınızı kendiniz oluşturuyorsunuz Cambly'de. Bu da bazı öğrenciler için motivasyonu korumayı ve düzenli pratik yapmayı zorlaştırıyor, ilerlemeyi sekteye uğratabiliyor. Peki, tüm bunlar göz önüne alındığında daha etkili ve sistematik bir şekilde nasıl İngilizce öğrenebilirim diye düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Konuşarak Öğren ile İngilizce öğrenmek artık çok daha kolay ve keyifli. Sizi sıfırdan ileri seviyeye taşıyacak, özgüvenli bir şekilde İngilizce konuşmanızı sağlayacak bir yöntem arıyorsanız doğru yerdesiniz. Konuşarak Öğren'de ana dili İngilizce olan uzman eğitmenler size özel olarak hazırlanmış bir müfredat ile birebir ilgileniyor. Öğrenme hızınızı artırmak ve tüm sorularınızı yanıtlamak için her zaman yanınızda oluyorlar. Böylece sıkıcı ve verimsiz geleneksel kurslara veda edebilir, interaktif ve keyifli bir öğrenme deneyimine merhaba diyebilirsiniz. Üstelik Konuşarak Öğren'de asla yalnız değilsiniz. Sizinle özel olarak ilgilenen bir mentor, motivasyonunuzu her zaman yüksek tutmanız için size destek oluyor, ilerlemenizi yakından takip ediyor ve hedeflerinize ulaşmanız için size rehberlik ediyor. Ders içerikleri ve eğitim müfredatı seviyenizi ve öğrenme hedeflerinizi göz önünde bulundurarak özel olarak hazırlanıyor. Yapay zeka, destekli interaktif öğrenme araçları sayesinde sıkılmadan, eğlenceli bir şekilde ve daha hızlı öğreniyorsunuz. Siz de Konuşarak Öğrenin farkını ücretsiz demo dersine katılarak kendiniz deneyimleyin. Unutmayın, doğru yöntem.